Bir önceki videoda Bim'e 3 tane ürün geldiğini ve bunları alıp incelemesini yapacağımı söylemiştim. Polosmart S55 Bluetooth kulaklık, Polosmart FS63 Bluetooth hoparlör ve Polosmart akıllı bileklik. Kulaklığın zaten geldiği gün incelemesini yapıp yayınladım. At. Üçüncü video bilekliğin olacak yani sıra bunda değil bunu da at. Ve karşında Polosmart FS63 Bluetooth hoparlör. Merhabalar ben Taha, Bay Taha kanalındasın. Hey. Malum yaz geldi. Buna bağlı olarak bir Bluetooth hoparlör ihtiyacın olabilir. Bime gelen ve 139 liradan satışa sunulan Polo Smart FSA 63 Bluetooth hoparlör modeli de uygun fiyatından dolayı dikkatini çekmiş olabilir. Ama bakalım bu hoparlörü tercih ettiğinde neyle karşılaşacaksın? Kutuyu hızlıca inceleyerek başlayacağım ama ondan önce bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Kutunun ön yüzünde marka, model ve ürünün görseli var. Görselinden anlayacağın gibi ürünün tasarımını JBL'den birazcık araklamışlar gibi. Kutunun yanında bazı özelliklere yer verilmiş. Bluetooth 5.0, Pure Sound, çağrı cevaplama ve uzun çalışma süresi. Pure Sound diyerek ses çözünürlüğünün yüksek olduğunu anlatmaya çalışmışlar. Ama önceki incelediğim şu kulaklıkta da Pure Bass yazıyordu. Peki Pure Bass var mıydı? Yoktu. O zaman bu hoparlörde de Pure Sound demesi benim için bir şey ifade eder mi? Etmez. Onu birazdan deneyeceğim. Pure mu değil mi? Hep beraber göreceğiz. Kutunun öbür yanında aynı özellikleri tekrar yazmış ve kutunun arkasına geldiğimde de burada ürünün bazı teknik özelliklerine yer verilmiş. Buradaki özelliklerden bilmen gerekenler varsa videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim zaten. Ama burada ilk dikkatimi çeken şey hoparlörde IPX4 su geçirmezlik sertifikası varmış. Yani IPX4 demek tamamen su geçirmediği anlamına gelmiyor. Su sıçramalarına, neme ve toza karşı dayanıklıymış. Ama bu fiyata aldığım bir hoparlörün IPX4 sertifikasına sahip olması bile muazzam. Zaten burada da uyarısını yapmış. Cihaz sadece su sıçramalarına, neme ve toza karşı dayanıklıdır. Cihaz su geçirmez değildir. Doğrudan suyla temasından kaçınınız. Evet kutu bu kadar. Altında üstünde de bir şey yok zaten. O zaman patlatalım artık şu kutuyu. <laughs> Operler kutudan sağ salim çıktı. Yanında bir adet mikro USB şarj kablosu çıktı. Kutuda başka bir şey varmış. Bir tane de tabii ki kullanım kılavuzu çıktı. Kutuda başka bir şey kalmadı. At ya da atmayayım. Videoda şöyle kenarda dursun. Şarj girişi de Type C olaydı iyiydi. O zaman şu minik canavarı çıkarıyorum. Vay. Kafamda canlandırdığımdan biraz daha küçük. Bak şöyle avucumun içine koyayım. Bu kadar. Operleri bir yere asmak istersen diye şurayı yapmışlar. Yani görüntü olarak metal ve sağlam bir şey çağrıştırıyor ama öyle değil. Şu etrafı komple ucuz bir plastik bilgin olsun. Yani bunu yere düşürürsem ve şurası yerle sert bir temasta bulunursa muhtemelen kırılır bilgin olsun. Tasarımı JBL'den araklamışlar dedim ama JBL'in buradaki çıkıntısı kanca şeklinde. Asma gibi kullanabiliyorsun yani bunu anlatabildim mi? Ya da çok anlatmaya çalışmayayım şuraya fotoğrafını koyarım görürsün. Yüzeyinde böyle siyah ve homojen görünümlü bir kumaş kullanılmış. Önceki incelediğim bütün ucuz hoparlör modellerinde bu kumaşı böyle homojen bir şekilde yerleştiremiyorlardı ama bunda yerleştirmişler hakkını vereyim. Sadece tam böyle birleşim yerlerinde bazı katlamalar oluşmuş. O kadar da olur ona itirazım yok. Hoparlöre bu açıdan baktığın zaman tasarım olarak gayet iyi bir iş çıkarmışlar diyorsun. Ama tutup arkasını çevirdiğinde yani bence pek hoş durmuyor. Hoparlörün bütün kontrollerini arka tarafına yerleştirmişler. Ama burayı farklı renkte silikonumsu bir malzemeyle yapmışlar. Yani buranın farklı bir renkte olması tasarıma bir can katar. Ona bir şey demiyorum da. Böyle açık gri renkte olması birazcık dandik göstermiş bence. Bu tuşlar çalışıyor mu? Evet kontrol tuşlarının basımında herhangi bir problem yok. Şurası birazcık çıkıntılı gördüğün gibi. Oraya da şarj girişini, micro USB şarj girişini koymuşlar. Oradaki plastikte bir de şöyle bir koruma var. Böyle kapattığın zaman micro USB'nin içine kadar giriyor. Bu gri silikonun dışındaki alanlarda mat siyah kullanılmış ve gayet güzel görünüyor. Üst tarafa şuraya da böyle belli belirsiz bir polo smart yazısı eklemişler. Ben genel hatlarıyla tasarım olarak çok iyi bir iş çıkardıklarını düşünüyorum. Yani tam tasarımda eleştirdiğim noktalar var ama en nihayetinde bu ürün 139 lira arkadaşım. Bunu da dikkate alarak değerlendirdiğinde tasarım olarak iyi. Malzeme kalitesine gelince yani şuradaki plastiğin dışında çok da bir fasosu yok. Bir de hoparlör çok hafif haberin olsun. 145 grammış. Bu hoparlörde yüksek sesle eleştireceğim 3 nokta var. 1. Şu etrafındaki zamazingo. Görüntü olarak gayet şık olsa da daha sağlam bir malzeme kullanılabilirdi. 2. Şarj soketindeki plastik. Şimdi hoparlörü şarja takmak için şurayı şöyle ayırman lazım. Ama bunu oldukça dikkatli yapman lazım. Çünkü şuradaki kulak bu plastikle bitişik. Şöyle kaldırdığın zaman bile aradaki yapışkan görünüyor. Biraz sert kaldırırsan ya da sert kaldırmasan bile zamanla orası açılır diye düşünüyorum. 3- eleştirim de aynı noktadan. Şarj girişi olarak micro USB kullanılması. Type-C olaydı iyiydi. Biri şey yazmış. Hadi yine iyisin. Polo Smart'tan paralar yattı. Oğlum Polosmart'tan paralar yatsa bu videoları 5 yıllık telefonumla gün ışığından yararlanarak mı çekerim? Az çok kurgudan, grafikten yani kaliteden anladığımı fark etmişsindir. Alırım bir kamera, açarım stüdyo ışıklarını, geçerim karşısına çok daha kaliteli içerikler üretirim senin için. Gün ışığında çekiyorum oğlum bu videoları. Anlık hava durumu gibi videonun başında hava güneşliydi mesela. Görüntü farklıydı. Şimdi yağmurlu bir hava var. Görüntü farklı. Allah'ın işine göre videonun kalitesi değişiyor. Kanala sponsor bulsam böyle mi olur? Buradan da kamera ve ışık firmalarına göz kırpmış oldum. Neyse çok uzattım. Kusura bakma. Artık şu güzel görünümlü hoparlörü açıyorum. Ha bu arada daha kaliteli içerikler gelmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutma. Operlönün arkasındaki kontrollerde neyin ne olduğu aşağı yukarı belli. Açmak için şu üstteki tuşa basılı tutacağım açıldı. Şurada belli belirsiz bir mavi LED yanıyor. Görünüyor mu videoda? Ben her seferinde böyle ışıklar videoda görünüyor mu diye tedirgin oluyorum. Sonra kurgu yaparken fark ediyorum. Benim canlı gördüğümden daha net çıkmış kamerada. Evet buna basılı tutunca hoparlör açıldı. Bir ses de verdi. Şuradaki mavi LED de sabit bir şekilde yanıyor. Yani herhalde bağlanmaya hazır şu anda. Hal böyleyken telefonu getirip bluetooth'u açıyorum. Şuraya bak getirdiğim telefon LG G3. 10 yıllık telefon. Bak size söz kanala sponsor anlaşmaları yaparsam çekimde kullandığım ekipmanları ve video kalitelerini arşa çıkaracağım. Bunu da nah buraya yazıyorum. Evet telefon fs 63 olarak cihazı direkt gördü. Üstüne duydun mu nasıl bağlandı üstüne tıkladığında da hemen otomatik olarak bağlandı şu anda telefonla hoparlör bağlı ama mavi ışık aynı şekilde yanmaya devam ediyor orada bir değişiklik olmadı Telefonla hoparlör bağlıyken ve herhangi bir şey çalmıyorken buradaki mavi ışık sabit bir şekilde yanıyor. Ama bir şey çalmaya başladığında yanıp sönüyor. Evet burada kontrollerin ne olduğu aşağı yukarı belli hızlı bir şekilde üstünden geçeceğim. Artı sonraki şarkı, eksi önceki şarkı. Play pause için ortadaki tuşu kullanıyorsun. Çağrı yanıtlama ve reddetme için alttakini. Hoparlörü açıp kapamak için de üstteki tuşu kullanıyorsun. Sesi kısmak için eksi tuşuna basılı tutuyorsun. Sesi açmak için de artı tuşa basılı tutarak sesi maksimuma getirdiğinde herhangi bir uyarı vermiyor bilgin olsun. Biliyorum videoyu çok uzattım kusuruma bakmayın. Şimdi hızlı bir şekilde ses performansı testine geçeceğim. Ses performansında karşı karşılaştırma yaparken ucuz olduğu için geçenlerde incelediğim Piranha'nın hoparlörünü kullanacağım. Bir de benzer boyutlarda olduğu için ve bu tasarımı asıl ona rakip olarak gördüğüm için Xiaomi'nin şu Mi Outdoor hoparlörünü kullanacağım. Gördüğün gibi yüzey alan olarak birbirlerine çok benziyorlar. Yani rakip olarak derken tasarım konusunda yoksa fiyatları bunların epey farklı. Ses performansı testine geçmeden önce uyarımı yapayım. Bu hoparlörler arasındaki ses farkını daha net duyabilmek için kulaklıkla dinlersen iyi olur. O zaman geçelim ses performansı testine. Hadi. You're never gonna beat me. Look the other way. Hey, what I'm doing ain't easy, but. Body ends from the people who deceive me. Body ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best above all the rest, put me to the test. Expect nothing less, you check as I'm chess. So What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain that's a blessing. New focus, no guessing. Just hold an obsession. I'm in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11, 11 11, it's time for progression. I oh. could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. People that like shit Evet, Polo Smart FS63 hoparlörün ses performansını sen de duydun. Öncelikle şunu net bir şekilde belirteyim, ses performansı benim beklediğimden daha iyi çıktı. Volüm olarak çok yüksek değil ama ses çözünürlüğü bakımından bence fiyatına göre iyi. Dengeli bir sesi var, yani böyle tizler kafa parçalamıyor. Ayrıca yüksek bas vereceğim moduna girip böyle patlak çatlak bas sesleri de gelmiyor. Normalde yüksek bas veriyorum diyen böyle ucuz hoparlörler o bası veremediği için sesi patlatıyor. Ama bu hoparlörde öyle bir şey rastlamadım. Bu söylediklerim hoparlörün bası çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Aksine baslar çok düşük ama zaten bu fiyata öyle bir beklentide olamazsın. Ben genel olarak şu anda sesin çözünürlüğünden bahsediyorum. Bazı tiz frekanslarda ses garipleşebiliyor. Böyle cızırtı tarzı bir şey duyabiliyorsun. Ama tizlerin tamamında böyle bir sıkıntı yok. Yani şöyle söyleyeyim 4-5 tane şarkı dinlersin. Bunlardan bir tanesinde bunu fark edersin. Bak bu söylediklerimi bu ürünün fiyatına göre değerlendirerek söylüyorum. Yoksa tam olarak nasıl bir performansı olduğunu sen daha az önceki ses testinde duydun zaten. Sonra Polo Smart'tan paralar yattı falan demeyin bak. En başında da söyledim bu fiyata göre beklentimden daha iyi bir sesi var. Yani genel hatlarıyla bu hoparlörü fiyatına göre beğendim. Pram pram pram. Sen de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Type-C olay iyiydi. Hoparlörde Bluetooth'un ileri sürümlerinden biri olan 5.0 sürümü kullanılmış. Diğer bütün Bluetooth cihazlarda olduğu gibi yaklaşık 10 metrelik bir çekim mesafesi var. İçinde 3 watt gücünde bir hoparlör tercih edilmiş. IPX4 sertifikasına sahip ki bu fiyattaki bir hoparlöre göre bence çok iyi bir özellik. Yani su sıçramalarına ve toza karşı belli bir seviyeye kadar dayanıklı. İçinde 400 mAh'lik batarya kullanılmış. Bu sayede fabrika verilerine göre kesintisiz 6 saat boyunca müzik dinleyebiliyorsun. 0'dan yüze şarj olması da yine fabrika verilerine göre 3 saat sürüyormuş. Hoparlörün kütlesi 145 gram yani oldukça hafif. Dikkatimi çeken diğer bir önemli husus da hoparlör hoparlörde dip ses cızırtısı yok. İncelediğim diğer ucuz hoparlörlerde telefonla bir işlem yaparken lan acaba bir şey mi çalacak deyip hoparlör aktif hale geliyordu ve bir cızırtı veriyordu ya. Ha işte o verdiği dip ses cızırtısı bunda yok. Bu hoparlörde bir de mikrofon var yani telefon görüşmelerini direkt hoparlör üzerinden gerçekleştirebiliyorsun. Biliyorum video çok uzadı ve normalde incelediğim diğer hoparlörlerde bunu yapmıyorum ama bunda bir de kısa bir mikrofon testi yapmak istiyorum. O zaman hızlıca bir de mikrofon performansına bakalım Hadi. Artık bu operlere o para verilir mi? Onun hesabını kitabını sen yap. Type-C olay iyiydi. Evet. Öncelikle videoyu bu kadar uzattığım için kusura bakma. Buraya kadar da izlediysen çok çok teşekkür ederim. Bu videoda Bim'den 139 liraya aldığım Polo Smart Fsa 63 Blue stoperlör modelini senin için ayrıntılı bir şekilde inceledim. Bana destek olmak istiyorsan ve çok daha kaliteli içeriklerle yoluma devam etmemi istiyorsan videoyu beğenmeyi ve Baytaha kanalıma abone olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere ben kaçar. Cut, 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 aman aman.